Herkese merhabalar, Swipeline'a hoş geldiniz. Benimle Evlenir Misin'in yeni bölümünde konuğumuz Boğaziçi Ventures Managing Partner'ı Gizem Sezer. Gizem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler davetimizi kırmayıp geldiğin için. Kimdir Gizem Sezer? Neler yaptı bu zamana kadar?
Valla öncelikle sektörde 8. yılım, onu söyleyeyim. Her genç Türk genci gibi ben de mühendis olarak aslında eğitim hayatıma başladım ama hiçbir zaman mühendislik yapmadım. Birkaç startupta böyle çalıştıktan sonra Boğaziçi Ventures'la yollarım kesişti. Şirketin de kuruluş dönemiydi. Aslında kuruluşundan beri Boğaziçi Ventures'ta ekip üyesiyim diyebilirim. Hatta bugün netleşiyor, şirketin de ortağı oluyorum diyebilirim.
Süper.
Evet, ilk burada paylaşmış olayım bu haberi de.
<laughs> Hayırlı olsun.
<laughs> Teşekkürler.
Öncelikle senin adına çok sevindim. Şey de güzel tabii. Hani işin başlangıcından beri olman. 2017 mi? 2018 mi?
2017. Tabii daha erken yatırımlara başlıyorlar ama ben hani kurumsallaşma sürecinde devreye girdim.
Hı hı. Hı hı.
2017'de aslında.
O süreçte ama daha Boğaziçi Ventures portföy yönetim şirketi yok. Boğaziçi Ventures aslında bir başka bir PŞ'nin altında kurulmuş bir GSF olarak kuruluyor diye biliyorum. Bir anlatabilir misin? Yani Boğaziçi Ventures'ın bu serüveni nasıl başladı? Bugün ne noktaya geldi?
Doğru, farklı bir PYŞ çatısı altında kurulmuştuk. İlk fonumuzda da bu arada hani belli bir süre geçtikten sonra farklı fonlar kurulma ihtiyacı ortaya çıktı ve tamamen girişim sermayesi yatırımlarına odaklı bir aslında PYŞ hizmeti ihtiyacımız olduğunu fark edince neden biz yapmıyoruz diye aslında kendi PYŞ lisansımızı aldık diyebilirim. Ondan sonrasında ilk önce fon taşıdık ve sonrasında da şu anda aslında <laughs> baktığında 17 tane fon yönetiyoruz. Son 3 yılda epey hizmetlerde büyüdü fonlarda.
Bu 17 fonun tamamı GSF mi yoksa menkul kıymet fonları da var mı? Çünkü hani Boğaziçi Ventures'ın farklı aslında yatırım enstrümanları da sunuyor yatırımcılarına. Bunların içinde menkul kıymet fonları da var. Ama ağırlık GSF'de diye anladım ben, öyle mi?
Ağırlık GSF'de büyüklük olarak ama menkul kıymetler tarafı da var. Dediğin doğru. Ama genel olarak vizyonumuz teknoloji odaklı yatırımlar yapmak.
Hı hı.
Halka açık yatırımlar yapıyor olsak da, GSF yatırımları yapıyor olsak da ana odağımız teknoloji ya da teknolojiyle yönetilen fonlar kurup yönetmek. Şu anda tamamen Boğaziçi Ventures'ın yönettiği 3 aktif fonumuz var. Üçüncüsü aslında yeni geliyor. BV Growth'un devamı. Bir de sinerji fonumuz var. Belki detaylarından bahsederim.
Bir sonraki sorum da o olacaktı.
Evet.
Hani 17 fon dedin, 3'ünü aktif olarak siz yönetiyorsunuz. Bu 17 fonun kaçı GSF ve bu GSF'lerin içinde kaçını aslında siz yönetiyorsunuz, kaçını PYŞ olduğunuz için aslında hani başkalarına hizmet olarak kurdunuz. Onları da merak ediyorum açıkçası.
Bunların 7 tanesi GSYF, 3 tanesi tamamen Boğaziçi Ventures'a ait dediğim gibi. Bunun dışında İstanbul Sanayi Odası ile kurduğumuz bir ISO fonu var. Fark Labs'in yine fonunu yönetiyoruz. Birkaç tane daha Türkiye'deki VC'lerin aslında GSYF'lerini bizim çatımız altında kurduk diyebilirim. Toplamda 7 tane Geri kalanlar da ETF fonları. Biraz hani bu fonlar ne yapar onu da açacak olursam ilk fonumuz bv Growth 1'di. 30 milyon dolar büyüklüğünde bir fon ve erken aşamada aslında teknoloji girişimlerine yatırım yapma odağımız vardı. Ama biraz daha sektörel odağımız belirliydi diyebilirim. Oyun, fintech, retail tech, dijital sağlık, eğitim teknolojileri gibi alanlarda özellikle yatırımlar yaptık. %30'u gibi portföyün oyun şirketlerinden oluşuyor ama.
Bu fonu ilk kurduğunuzda 2017-2018 sene.
Doğru.
Daha hani oyunda aslında Türkiye o mobil oyunda özellikle bir numaraya sıçramadığı senelerden bahsediyoruz. Aslında bir vizyonla siz oyun tarafına yatırımlar yaptınız. Ağırlıklı mobil mi yaptınız peki, yoksa PC konsolda var mıydı?
Ağırlıklı mobil yaptık ama PC konsolla da yatırım yapmaya başladık. Hatta bir tane portföy şirketimiz Steam'de ilk launch'unu yaptığı haftada 3.7 milyon download'a ulaştı. <laughs> Büyük bir başarı. O tarafta da yavaş yavaş girdik diyebilirim. Odağımız oyun çünkü biraz background'da da konuşacak olursak aslında kurucularımız Barış Bey, Burak Bey ve Kazım Beyler hem oyun hem fintech geçmişliler. Kendi şirketlerini kurup exit ettikten sonra zaten bu serüvene girişiyorlar. O yüzden de hem bu know-how'ı yeni oyun startuplarına aktarabilmek hem de buradaki fırsatı değerlendirmek adına dediğin gibi aslında Türkiye <laughs> patlamadan önce bu alana biz de yatırım yapan VC'lerden bir tanesiydik.
Süper. Peki ilk fon 30 milyon dolarlık bir büyüklük vardı. Kaç yatırım yaptınız? Şu an portföyde kaç hala hayatını sürdüren şirket var? Yine exit'iniz varsa işte fail'lar vardır muhakkak. Hani onlardan da biraz bahsedebilir misin?
Tabii 41 yatırım yaptık. Bunların 39'u Türkiye merkezli, iki tanesi Kore. Kore'ye de ayrıca gireceğiz orada. Yeni fonda orada da bir odağımız var çünkü. Ve o ki Kore yatırımı da aslında oyun yatırımı. Yine bizim network'ten kaynaklı. Onun dışında şu anda 4 şirket fail. Onu söyleyebilirim. 2 tane exit var. Bir tanesi IP exit, bir tanesi de eğitim teknoloji alanında bir exitimiz var. İsviçre merkezli Constructor Tech adında bir şirket satın aldı. Şu anda aslında fonun 5. yılı bu arada ve biz pre-seed, seed aşamada yatırım yaptığımız için yakın zamanda bu exitler çoğalacaktır diye bekliyoruz.
Hı. Muhakkak.
Ama yeni yatırımları tamamen bitirdik.
Follow-on yatırımları yapıyorsunuz.
Evet, follow-on yatırımlara odaklanıyoruz.
Daha bir dry powder kalmadı o zaman diye anlıyorum, değil mi? Yani sadece follow-on yatırımlarına ayırdığınız bir tutar var. Bir de işte hani o management fee'dir.
Doğru.
Hani direkt, direkt diğer fonun giderleri olan kısımlar için ayrılmış bir tutar var. Onun dışında yeni bir yatırım motivasyonu yok.
Yok, şu an ilk fon yatırım yapmıyor.
Devam yatırımı olursa oluyor.
Sadece devam yatırımı yapıyoruz.
Hı.
Ana odağımız çünkü şu anda aslında yeni kuracağımız ikinci fon bv Growth 2. Bir de Sinerji fonumuz var. Onu da bahsedeyim. Sonra Growth 2 daha detaylı konuşuruz. Sinerji fonu da aslında bir secondary ve co-investment fonu. Neden bu fonu kurduk dersen de aslında Ar-Ge teşvikleriyle ortaya çıkmış bir fon. Biraz daha hızlı yatırımcıyı içeri alabilmek adına kurduk.
Hı. Yatırımcıları bu %3 yükümlülükten kaynaklanan GSF alma zorunlu olan kurumlar diye anlıyorum.
Doğru.
Çoğunlukla küçük şirketler mi oluyor bunlar?
Ticket'larla, evet.
Ticket'lar ufak.
Küçük ticket'larla giren yatırımcıları hızlı bir şekilde almak için kurduğumuz ama farklı bir yapıya sahip bir fon.
Okey.
Secondary yatırım yapıyor, co-investment yapıyor. Eğer lider yatırımcı varsa ben de ufak ticket gireyim diyebiliyor ve aynı zamanda temettü dağıtan da bir fon. Çünkü parayı içeride farklı fonlarda değerlendiriyoruz ve 3 yıl sonrasında yatırımcıya temettü dağıtacağımızı da söylüyoruz. Secondary tarafındaki ihtiyacı da hani sen de biliyorsundur. Türkiye'de özellikle bu sektör şu anda çok gelişmemiş.
Hı hı.
Yani bir marketplace vesaire çok bulunmuyor. Ama kurucuların ihtiyacına baktığında büyük şirketler yönetiyorlar. Belki diyorsun işte şirketin değeri 40 milyon dolar, 50 milyon dolar. Ama genel hayat şartlarına <laughs> baktığın zaman onu göstermiyor ve biraz da bu onda sıkıntı yaratabiliyor.
Cebinde parası yok. <laughs>
O yüzden aslında daha uzun soluklu hedefler koysunlar ve daha büyük exitlere target etsinler diye secondary çıkışlarla diyelim onların biraz da hayatını kolaylaşmak üzere.
Hı hı. Ya o söylediğim mekanizma şundan çok önemli. Çünkü mesela bazı işler var. Kurucular tamam biz bu işe devam edeceğiz dese böyle gerçekten hani işte 100 milyon plus dolar bazında değerlemelere ulaşabilecek işler var. Ama böyle kurucunun birazcık hani hem artık yorulması diyeyim. Belli başlı bir süre harcıyor çünkü oraya ve herhangi bir kazancı da olmadan yapıyor bunu. Sadece belli değeri olan bir şirketin çoğunluk hissesine sahip oluyor. Ama hani nakdi herhangi bir karşılığı olmuyor bunun o dönemde en azından. Ama o bahsettiğin gibi ufak exit'larla hani şirketin tamamını satıp artık tabiri caizse emekliliğini yaşatmaktan ziyade hani daha büyük bir koşu için ona nefes vermek daha kıymetli olabiliyor. O yüzden hani sizin modelde yeni fonlarda çıkacaktır. Çünkü bu bir ihtiyaç çok bariz yani.
Evet.
Peki hiç yatırım yaptınız mı Sinerji fonundan?
Tabii iki tane secondary yatırımımız var, üç tane de fon yatırımımız var.
Türk mü bunlar peki?
Evet, Türkler.
Süper.
Çoğunlukla da aslında hani bizim portföy şirketlerimiz halihazırdaki.
Hı hı.
Dediğim gibi hani oradaki hedefi aslında ileriye taşımak biraz da amaç.
Hı hı.
Ama şu anda co-investment'lara ve farklı secondary deal'lara da bakıyoruz. Hani bu sadece kurucu olmak zorunda değil bu arada. Çıkmak isteyen belki melek yatırımcı ya da VC de olabilir ufak bir hissesi varsa.
Melek olabilir.
Onu da değerlendiriyoruz.
Peki bir de şeyden bahsedin. 3 tane de fona yatırım yaptık dedin. Orada fonlara da mı yatırım yapıyorsunuz?
Evet, Fund of Funds olarak da act edebiliyor ama bu biraz daha şey stratejisine match ediyor. Bu temettü dağıtma konusu var ya.
Hı hı.
Aslında o yüzden hani fonlara yatırıp yapıp sonrasında exit.
Ha, anladım. Okey. Peki bu yeni kuracağınız fon bv Growth 2 mi? Yeni kurulan.
Evet, bv Growth 2. Orada tamamen yapay zeka odaklı bir yatırım stratejimiz var. Minimum 50 milyon dolar büyüklüğünde bir fon olacak. Bir süredir de hani fundraising görüşmelerini yapıyoruz ve güzel de bir ilgi var.
Hı hı.
Özellikle Türkiye'de o da sadece yapay zeka olan bir fon erken aşamada yok diyebilirim.
Benim de bildiğim yok. Hı hı.
<laughs> Evet, o yüzden gerçekten yatırımcıların ilgisini çekiyor. Strateji de şöyle, yapay zeka dediğimizde aslında bu layer'ları üçe ayırıyoruz. Foundational, Infrastructure ve Application Layer. Foundation zaten yatırım yapmak çok böyle hayalperest bir dünya olur özellikle Türkiye koşullarında. Ama infrastructure ve asıl hani büyük oranda diyeyim application layer bizim odağımız olacak. Yine erken aşama yatırım yapıyoruz ama pre-seed, seri A arası toplamda 20 şirkete yatırım yapıyor olacağız. Pre-seed'den kastım da bu arada belki hiç daha ekip kurmamış, işte ürünü olmayan ama ben bir startup kuracağım dediği aşamada aslında devreye girip şirketin 2 yıllık runway'ini sağlamak istiyoruz. Biraz böyle venture builder gibi de act ediyor olabiliriz duruma bağlı olarak. Hani ekip kurulmasına destek olmak, işte finansal kaynak sağlamak ve hani ürün geliştirmesine destek olmak gibi. Destek olmaktan kastım bu arada tamamen fikren, yoksa şey değil. Hani biz ürünü girip <laughs> evet, geliştiriyoruz değil.
Tamam, onu merak ediyorum işte. Hani Venture Builder gibi act etmek deyince hani ileriki sorularımda bu da gelecek. Hani sizin nasıl bir ekip yapınız var ve bu ekip yatırım yaptığı startuplara nasıl destek sağlıyor? Onu da konuşuruz muhakkak ama şeyi çok merak ettim. Şimdi ideation'dan başlayıp aslında hani seri A öncesine kadarlık bir alanı cover ediyorsunuz bu fonda. Peki ne kadarlık ticket'larla ne kadarlık hisse almayı hedefliyorsunuz? Orada nasıl bir strateji var?
Yine orada bu 2 yıllık runway aslında kapsayacak stratejimize yönelik 1,5 milyon dolarlık bir ticket size belirledik. Bu da şu demek, bir yapay zeka şirketi kurup ben işte 1,5 yıl, 2 yıl hani bunun giderlerini karşılayacağım dediğinde aşağı yukarı 10 kişilik ekiplerle 1,5-2 milyon dolar gibi bir meblağa denk geliyor. İşte co-investment da yaptığımız takdirde aslında şirketin 2 yıllık runway'ini karşılıyor oluyoruz. Yine Türkiye'de hani direkt olarak 1,5 milyon dolar ben koyuyorum diyen fon sayısı az ama yapay zeka şirketleri de biraz oyun sektörüne benziyor. Yani bir koptu mu, iş tuttu mu <laughs> giremeyebiliyorsun. Erken aşamada evet 1,5 milyon dolarla yatırım yapıp devam yatırımlarıyla da 3,5-4 milyon dolara kadar çıkmayı planlıyoruz. Hisse olarak da tabii lider yatırımcı genellikle olduğumuz için çıkışta özellikle %10 ile 20 arasında bir hisse, sizable bir hissemiz olsun istiyoruz. Ona yönelik şirketin seviyesine göre o hem first ticket'ı hem de follow-on yatırımın hissesini ve değerlemesini belirliyoruz aslında.
Süper. Peki bu hani yapay zekayı hani 3 kata ayırdınız. Sizin baktığınız ağırlıkla application tarafı oluyor. Peki burada da aradığınız spesifik bir sektör var mı? Yani işte atıyorum yapay zeka ürünleri geliştirsin ama oyun sektörüne veya işte fintech alanına. Hani böyle orada aradığınız dikeyler var mı? Yoksa hani yapay zekayı kullanıp ürün çıkaran herkesi radarımıza alıyoruz mu diyorsunuz?
Aslında sektör agnostik yaklaşıyoruz bu sefer ama Türkiye ağırlıklı yatırım yapacağımız için yine Türk startuplarının güçlü olduğu alanlar. Bu baktığında işte finansal teknolojiler, marketing teknolojileri, belki tarım, enerji gibi alanlar olabilir. Ama industrial tech'te belki hepsini böyle cover edebiliriz. Industrial AI odağımız var kabaca.
Bu farklı sektörlerde olabilir. Sektör agnostik yaklaşıyoruz.
Zaten coğrafya sınırlı olunca, sektörde sınırlayınca bu sefer gerçekten seçme sayın çok aza düşüyor. Anlamlı bir portföy oluşturabilmek için. Peki sizin nasıl bir ekibiniz var? Yani Boğaziçi Ventures bugün kaç kişiden oluşuyor? Bu kişilerin kaçı aslında GSF departmanı ve kaçı doğrudan yatırım yaptığınız işlere değiyor diyeyim, hands-on oluyor?
Aslında GSF ile birlikte 38 kişiyiz, partnerler de dahil. Bayağı büyüdük. Yani biz başladığımızda partnerler artı ben vardım <laughs> sadece. Şu an 38 kişiyiz. Büyük bir ekip var. Pazarlamadan tut finans, satış, hani her türlü departman var. Çoğu tabii PYŞ çatısı altında GSF'lere destek veriyor oluyor ama yatırım süreçlerine kimler dahil oluyor diyecek olursan aslında analistler, associate'ler ve fon yöneticileri bu süreçlerde daha aktif rol oynuyor. Yatırım deal, yani deal'ların bulunması, yatırım sürecinin takip edilmesi ve o işin kapatılması. Tabii çalıştığımız in-house hukuk ekibimiz de var ve PYŞ'den de daha çok özellikle regülatif ve administratif tarafta diyeyim destek alıyoruz.
Peki burada neler katacaksınız? Yani sizin ekipte olmayan kaslar vardır, atıyorum işte bizim ekip ne olsun işte HR tarafını bilmez ama HR danışmanımız var. Onun işte saatini biz kompanse ediyoruz, şirkete dedike ettiriyoruz gibi böyle şeyiniz var mı? Modeliniz diyeyim.
Şöyle, öncelikle ya şu anda da yaptığımız bir şey aslında tüm portföy şirketlerimize fundraising desteği sağlıyoruz. Bu ne demek? Eğer bir yatırım turuna çıkacaksa işte iş planını birlikte oluşturuyoruz, data room'unu birlikte oluşturuyoruz ve yeni yatırımcılarla tanıştırmak için de aslında aracılık yapıyoruz diyeyim. Tabii ki de fundraising yapmak işi yine kurucularda, hani biz size yatırım getiriyoruz demem çok doğru olmaz. Ama burada büyük bir destek sağlıyoruz diyebilirim. Diğer tarafta da bu yeni kurulacak özellikle pre-seed şirketlerde ekibi oluşturma aşamasında bir belki co-founder bulmak için network'ümüzden destek sağlıyor olabiliriz. Yine ekip oluşturulması konusunda kendi yatırım yaptığımız şirketler de var bu arada HR Tech alanında senin de söylediğin gibi. Hani hands-on biz size birisini bulalım değil ama bu danışmanları, ilgili kişileri aslında şirketlere yönlendirip onlar aracılığıyla hem ekibini tamamlaması, işte finans alanında bir danışmanlığa ihtiyaç varsa yine ekip içinden onun sağlanması gibi konularda destek oluyoruz. Ama burada asıl önemli ve şirkete fayda sağlayacağımız konu know-how diyebilirim. Çünkü hem gaming background'umuz olması hem fintech ve uzun yıllardır da aslında yatırım sektörü içindeyiz. Özellikle şirketlere nasıl monetization stratejisi kurulması gerektiği ve nasıl yurt dışına açılması, hangi pazarlarda daha hızlı şekilde ölçeklenebileceği konusunda know-how desteği sağlıyoruz diyebilirim.
50 milyon dolar hedef var. 20 tane şirkete yatırım yapacaksınız. İlk ticketler 1,5 milyon dolar seviyesinde olacak ama follow-on'larla 3'e 4'e kadar çıkacaksınız. Aslında yani fonun yarısını follow-on'a ayırdınız, yarısını da first ticket'lara ayırdınız diyebiliriz.
Doğru.
Peki şu an hedeflediğiniz büyüklüğün ne kadarındasınız? Yani kaç yıl daha para raise edeceksiniz?
Daha first closing yapmadık. Sene sonu yapacağız ve hedefimiz hani 15-20 milyon dolar civarında bir first closing yapmak. Yani 2 yılda aslında fonu kapatmak istiyoruz ama tabii kuruluşta biraz daha uzun tuttuk bu süreyi. Ama hedef 2 yıl.
Yani 2 yıl olmasın da 3 yıl olsun.
Evet.
Yani o da pek şey değil.
<laughs>
Çünkü bu %3 herhalde daha devam edecek. En azından görünen o. Ekosisteme bu kullandırılan teşviklerin bir şekilde geri dönüyor olması lazım. O da çok kıymetli. Hani böylelikle sizin bizim gibi GSF'ler de bu modelle para raise edebiliyor fonlarına. Türkiye'deki en büyük sıkıntılardan biri de zaten fonlama kabiliyetinin sınırlı olması.
Şeyi de ekleyeyim bu arada, hani Türkiye odaklı yatırımlar yapıyoruz dedik ama aslında bu fonun %70 Türkiye odaklı olacak. %30 da diaspora, yani Türk kurucusu olan şirketler ve Güney Kore.
Ya evet, o Kore konusunu bir detaylandırabilir misin?
<laughs>
Yani portföyünüzde şu an iki şirket var.
Evet. Evet.
Dahası da gelecek diye anlıyorum.
Evet, aslında yani amaç şuydu. Özellikle Türkiye'den doğan şirketlerin global olmasını istiyorsak genellikle ilk tercih işte Avrupa, ne bileyim Amerika olabiliyor.
Hı hı.
Ama biz Asya pazarının da çok kıymetli ve büyük olduğunu düşünüyoruz. Ancak oraya girmek o kadar kolay olmayabiliyor. Hem kültürel hem dil bariyeri çok yüksek.
Hı hı.
O yüzden böyle partnerlik yapmak istedik. Ve Ailem Invest adında bir yatırım partnerimiz var. Hem oradaki deal'ları lead edecek hem de aslında yatırım yaptığımız şirketlerin hem Asya pazarına Kore üzerinden açılması hem de orada yatırım yaptığımız şirketlerin de bizim aracılığımızla Türkiye'den MENA bölgesine ya da işte Avrupa'ya açılması gibi konularda bir bridge görevi görecek bir fon aslında. Tabii uzun yıllar özellikle kurucularımızın Kore'deki varlığı ve oradaki güçlü network'ü nedeniyle de hani deal flow konusunda da şanslıyız diyebilirim. Zaten ilk fonda da iki yatırım yapmıştık bu işbirliği olmadan önce. Bunu da devam ettirip portföy şirketlerine scale etmelerinde daha büyük fayda sağlamayı amaçlıyoruz.
Harika. Peki ayırdığınız bir paketsal bir yüzde var mı? Yani fonumuzun işte 50 milyon dolarlık fonun şu kadarını Koreli startuplara aktaracağız gibi bir karar aldınız mı gün birden, yoksa fırsat çıkınca bakacağız gibi bir motivasyon mu var?
Yani %30 bu diaspora ve Kore demiştim. Büyük ihtimalle %20 civarı Kore olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu da ne demek?
Güzel.
10 milyon gibi bir rakam.
Tabii.
<laughs> Evet.
Güzel bir ticket, fena bir ticket değil.
Evet.
Tabii hani Güney Kore şeyini bilmediğim için ekosistemini, hani fonların büyüklüğü ne kadar veya işte ortalama early stage'deki startuplar ne kadarlık ticketlar raise ediyor, onları bilmediğim için hani bir şey söyleyemiyorum ama kötü bir Ticket değil yani, 10 milyon dolar güzel bir para. Neticede orada güzel bir portföy oluşturulabilir. Programın adı üstünde Benimle Evlenir Misin? Bu yatırım sürecinin aslında girişimciyle yatırımcının buluşması bir şekilde bir evliliğe benzetiliyor. Sizde bu süreç <clears throat> nasıl ilerliyor? Yani ben bir startup'ım, Boğaziçi Ventures'tan yatırım almak istiyorum. Sana veya işte Barış Bey'e veya ekibinizden başka birine bir şekilde LinkedIn olur, başka bir sektördeki etkinliklerden olur, bir şekilde size değdim. Merhabalaştık. O merhabadan her şey müspet gitti, çok iyi gitti ve bana yatırım yaptınız. Yatırımın tamamlanmasına kadar ki o süreçte beni neler bekliyor girişimciyi?
Güzel soru. Yani yatırım süreçlerinin çok uzun sürdüğü, çok kısa sürdüğü case'ler olabiliyor bu arada ama böyle ortalama senaryoda bahsedecek olursam biz özellikle yatırım kararı alırken iş planı görmek ve şirketin bu başarıya giderken hangi plan üzerinden, nasıl bir stratejiyle, bunun rakamsal karşılığını da aslında görerek karar almayı seviyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bir iş planı istiyoruz. Tabii hiç daha önce yatırım almamış ve bu sektörü bilmeyen, belki yatırım raise etmeyen bizim ulaştığımız kişiler de olabiliyor. Orada biz gel birlikte bunu hazırlayalım da dediğimiz oluyor. Ama ilk görüşmeyi yaptıktan sonra partnerlarla birlikte özellikle bu iş planı ve büyüme stratejileri üzerine deep dive toplantısı yapıyoruz bir ofis ziyaretiyle birlikte.
Hı hı.
Onun sonrasında bir referans kontrolü, eğer ki B2B ise ve müşterileri varsa referans kontrolü muhakkak yapıyoruz. Ve akabinde de her şey yolunda giderse yatırım komitesine aslında sunuyoruz. Burada yatırım komitesine genellikle bir partner ve ekip üyesi o deal'ı aslında lead ederek tezi hazırlayıp sunumunu yapıyor ve sonrasında da zaten yatırım yapıldıktan sonra o ekip takip ediyor oluyor girişimi. Sonrasında term sheet veriyoruz aslında baktığında. Ortalama tabii deal size'ına bağlı, seed aşama diyeyim ben, 2,5-3 ayda kapanıyor.
Hı hı.
Ama bir günde term sheet verdiğimiz de oldu.
<laughs>
Toplantıdan çıkıp abi term sheet verelim diye. O süreçler daha hızlı ilerleyebiliyor kaçırmak istemiyorsak gerçekten.
Hı hı. Ya case by case değişiyor senin de dediğin gibi. Özellikle hani kaç yatırımcı dahil olacak tura. Çok çünkü sayı artarsa işte avukatlar giriyor, git gel oluyor, süreç uzayabiliyor. Tek başına kapatacaksan keza daha kısa sürebiliyor. Ama ortalamada 2,5-3 ay baktığımızda bence bütün VC'lerin merhabadan parayı deploy edişi hemen hemen hani bütün kapanış işlemlerini falan göz önünde bulundurduğumuz zaman ortalama o süreleri çıkıyordur diye tahmin ediyorum. Peki Boğaziçi Ventures'ın gelecek planları neler? Neler bekliyor sizi bundan sonra? Hani her sene yeni bir fon kurma hedefi mi var yoksa mevcut fonun belki büyüklüğünü mü arttırmayı hedefliyorsunuz? Bundan 5 yıl sonra portföyde kaç şirket olmasını hedefliyorsunuz? Böyle hani gelecek planlarını biraz bahsedebilir misin?
Tabii. Aslında şunu da bir özetleyeyim. Şu anda 17 tane fon yönetiyoruz dedim ve bunların işte 3 tanesi venture capital dediğimiz daha büyük portföy olan fonlar. Bizim yönettiğimiz. 3 tanesi farklı fonlar ama bunun dışında bir de pre-IPO fonları var. Tek bir şirkete, single asset yönetimi dediğimiz tek bir şirkete yatırım yapan ve daha büyük ticket size turları lead ettiğimiz aslında fonlar diyebilirim. Şu anda bir tane oyun, bir tane de fintech alanında tur neredeyse kapanmak üzere olan yatırımımız var.
Bir ilki de hatta onay aldı. Halka arz için ilk onayı aldı diyebilirim.
Güzel. Hayırlı olsun.
İkinci aşamada şu anda ve önümüzdeki sene halka arz bekleniyor. <laughs> Her şey yolunda giderse.
Güzel, güzel.
Ya amacımız aslında biz bu GSF yapısını ve pre-IPO fonları da kurarken şirketlere sonraki yatırım turlarında ve exitlerde de destek sağlayabilmekti. Bu yüzden de bu pre-IPO fonlarını aslında hayata geçirdik. Ve şu anda da güzel işliyor gözüküyor. O yüzden de ileriki dönemde bu fonları tabii ki de çoklayacağız. Belki portföy şirketlerimizden işte daha seri B, seri C aşamada fon raise edip halka açılmak isteyen şirketler olabilir. Onlar için fonlar kurulabilir. Onun dışında VC tarafında bv Growth 2'yi bir süre yönetiriz. Çünkü hani diğer türlü conflict olur. Özellikle management team'in odağı tamamen orası olması gerekiyor. Ama bunun dışında farklı dikeylerde, örneğin etki alanında şu an yatırım yapacak bir fonun fikir aşamasındayız diyeyim. Onun temelleri atılıyor.
Güzel.
Orada da farklı bir strateji izlenecek. Hani bildiğimiz etki yatırımlarından biraz farklı olacak ama aktifleştiğinde onun <laughs> detaylarını konuşuyor oluruz. Onun dışında işte sanayiyle işbirliği yaptığımız bu İSA fonu var. Daha çok sanayi teknolojilerine ve sanayi şirketlerine dokunan herhangi bir aslında iş alanı olabilir bu.
Yani daha geleneksel işlere yatırım yapan model diyebilir miyiz?
Geleneksel diyemem, sanayi şirketlerine dokunan teknoloji işleri.
Ha, okey. O sanayi şirketlerinin
Yani bu bir HR şirketi de olabilir. Yani tüm sanayi şirketlerinin kullanabileceği bir çözüm de olabilir.
O geleneksel işlerin aslında o endüstri 4.0 dönüşümünü sağlayacak işleri odak alanınıza alıyorsunuz.
Evet, öyle diyebiliriz.
Okey.
Özetle aslında hani Boğaziçi Ventures'a bir startup geldiğinde biz hangi aşama olursa olsun eğer ki işi ve kurucuları beğendiysek yatırım yapabiliyor olmak istiyoruz. O yüzden şu anda zaten hani pre-seed'den pre-IPO aşamasına kadar sektör agnostik bir şekilde bir şirket Boğaziçi Ventures'a başvurup yatırım alabilir. Hedefimiz de aslında belki şeyde biliyorsundur, Amerika'da ARK Invest diye bir fon var. Hani ona benzer modelde teknoloji dünyasına yön veren ve bu alanda büyük portföye sahip bir yatırım fonu olmak.
Çok teşekkürler davetimizi kırmayıp geldiğin için. Çok keyifli bir bölüm oldu.
Ben teşekkür ederim.
Gizem'e ulaşmak isterseniz veya Boğaziçi Ventures'tan herhangi birine ulaşmak isterseniz LinkedIn'lerinden ulaşabilirsiniz veya web siteleri üzerinden başvuru yapabilirsiniz eğer yatırım almak isteyen girişimcilerseniz. Herkes dinlediği için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.